Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte hesabım silindi. Onun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi hesabım account delete oldu. Şunun yüzünden arkadaşlar. Şimdi buradaki K var ya, bu K şu, şu kısımda olsaydı ban yemezdim arkadaşlar ve account delete oldu. Ben artık videoları başka bir şeyden çekeceğim. Hmm. Hesaptan çekeceğim. Oradan yükleyeceğim. Yani daha çoğunlukla mini game'lere yöneleceğim. Şimdi hesabım kapandı. Üzgün, üzgün müyüm? Değilim. Ama gene de ben size video yetiştirmeye çalışacağım. üç dört gün ya üç dört gün falan olmayacağım herhalde. Ya da ilk bir iki gün, üç dört gün falan olmayacağım. Ee, şimdi ben daha vakit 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 kaybetmeden yeni bir hesap kurayım arkadaşlar. Ya da bir yan hesabıma Robux falan atayım. Hiç vakit kaybetmeden. Hadi sizin de zamanınızı almayayım. Bay bay.